Ah, büyük baba. Hmm, büyük babam ve Gwen'le or ormanda kamp yapmaya geldik. Ben kaptan ayrıldım. Odun odun bul dediler bana. Niye ben odun buluyorum ki? Ben bul bulsa olmuyor muydu ya? Mesela, aha! Bir ses miydi o? Böyle güm diye bir ses miydi o? O nasıl bir sesti ya? Güm diye. Hani göktaş düştü de. Neyse. O ağaç kırmam ben efendim. Aa! Lan? Burası, bu ne? Ulan bu meteor mu düşmüş lan, ne düşmüş? Burada da bir şey var. Yaklaşsam mı acaba? Aa, bu ne? Sen nesin be? Bu ne? Aa! Ne oldu be? Çık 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 elimden çık. Eee, çıkarın elimden bunu. Çıkarın, çıkarın, çık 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 çıkarın elimden bunu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çıkarın elimden bunu. Bu ne? Bu ne? Çıkarın elimden bunu. Bu ne? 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 Çıkarın elimden bunu. Aa! Çık, çıkarın elimden bunu. Çıkar, çıkarın. Aa, çıkarın. <laughs> İçinde bir şey mi var bunun? Aa, dur bir basayım. Anam bu ne? Allah! Lan! Çok hızlı koşuyor bu. Ulan bu şimşekten bile daha hızlı koşuyor. Bu ne ya? Hmm, on tane uzaylı var içinde. Acaba on Mitrix mi koysam adını? Çünkü Mitrix saatin bir anlamı. Mitrix on saat yani. on saat. on Mitrix. Bu ne bak. Anam kendime yeni dönüştüm. Anam. Aa, kurt saldırıyor, koş. He? Ben niye koşamıyorum? Aa, kendi bedenime dönmüşüm. Bu ne ya? Anlamadım bu saatte. Büyük baba, Güven, neredesiniz? Cık, kıyafetlerimi de orada unuttum ya. Niyeyse. O Güven nerede ya? Üf.
Saçma şey, ne yapıyorsun saçma şey. Aha. Yeşil yandı. Bu ne? Bu... Altında bir şey yazıyor bunun, bakayım. Yaban kurdu mu? Yaban kurdu yazıyor. Hmm. Bunun altında... Ya bunun dört tane kolu var. Hmm. Bir dönüşelim. Aha. Ben bunun adını dört kol koyacağım. Peki bu ne? Bir ellerimizi atalım. Anam şok dalgası atıyoruz. Ya benim karnım acıktı ya. İki dakika yemek yiyip geleyim şuradan. Şuradan iki dakika yemek yiyip geldik canım. Şu at şu elindekileri ya. Hmm. Burada kırmızı gibi bir şey gibi bir şey var. Bir tıklayayım bakalım. Allah, normal halime döndüm. He. Galiba şöyle hem bir süresi var. Hem de ım, istediğimiz zaman kendimize dönüşebiliyoruz. Güzel de ne yapacağız? Büyük baba, büyük baba Max'in ve Gwen'in yanına gitmeliyim ya. Bu uzay aga gök taşından düştüğüne göre değerli bir şey olmalı yani. Bir ses duydum. Yani. Bum diye bir ses. Ne olabilir? Bum diye bir ses. Bum. Bam bam çık bam bam mı? Ulan neredeydi? Şu dağda mıydık? Şu dağda mıydık? Hatırlamıyorum ki ya. Şu dağda mıydık? Şu dağda mıydık? Hangi dağdaydık? Hmm. Bu ne be? Neyse. Hmm. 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 Aha bu uzay uzay robota benziyor. Bir basayım. Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Bu, bu uzunluk ne? Oğlum at gibi zıplıyorum ha. Bu, bu ne? Allah lazer. Atıyorum gözümden. Güzelmiş.
Peki bu ne? Of. Üh. Yıkacağım ulan her yeri. Bam. Ana. Çok güzel bir yer oluştu. Neyse ben Büyük Baba Max'in ve Gwen'in yanına gideyim. Ana. Ormanda yangın çıkmış. Söndürmem lazım bu yangını. Hı. Hı. Kır her yeri. Kır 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 kır. Hı. At şu elimdekileri ya. Biz ben Büyük Baba Max'in ve Gwen'in yanına gideyim. Ne olur ne olmaz. Büyük Baba Gwen. Büyük Baba Gwen. Lan bizim yol ne taraftaydı? Ha, şu taraftaydı, gideyim. Bugün yeşil yandı ya.